Şu anda Üsküp büyük otobüs terminalindeyiz. Ohrid için bilet aldık. Ama pek umduğumuz kadar uygun fiyatta değildi. Dün Tetova'ya kişi başı 200 verdik. Bugün Ohrid için kişi başı 850 denar para verdik. 3,5-4 saat yol sürecek. Gelenler ona göre gelsin. Hani fiyatlar böyle. Ohrid 850 denar kişi başı. Şu anda otobüs mola verdi. Bir dağın başındayız böyle. Hava sıcaklığı bayağı düştü. Şöyle göstereyim. Burası tek gidiş tek geliş bir yol. Bayağı dağa tırmandık. Ohrid'e hala bir 85 kilometrelik yolumuz var. Küçük bir dolmuşla gidiyoruz. Büyük otobüs değil. Diz mesafesi çok küçük. Yani zulüm gibi bir şey oluyor. Yani bu yollarda hani şöyle tekrar göstereyim sizlere. Tek gidiş tek geliş bir yol. Çok zor gerçekten. Şöyle arka kameradan göstereyim size. Böyle bir dağ konaklama tesisindeyiz. Şurada bir tane benzinlik var. Hava gördüğünüz gibi kapalı. Yolumuz bu tarafa doğru devam edecek. Şöyle ormanlar. Gelen geçen yollar buradan. Tek gidiş tek geliş. Şimdi Ohrid'e indik. Burası Makedonya'nın 8. büyük şehri diye internette geçiyor. 55 bin nüfusu var. Ve Balkanların en turistik bölgesi. Hani Balkanlarda pek deniz olmadığı için Arnavutluk tarafı hariç genelde Sırplar, Makedonlar falan hep buraya geliyorlarmış. Şimdi yaklaşık bir 1 kilometre falan konaklayacağımız yere yürüyeceğiz. Şu an bize izlenimi Türkiye'nin turistik bölgeleri gibi andırıyor. Bakalım ilerleyen dakikalarda daha net göreceğiz. Funda Hanım'la birlikte. Ama yolculuğumuz çok kötüydü. 3,5 saat sürdü tam. Küçük bir Mercedes otobüs değil, dolmuşla 3,5 saat zor. Evet, şimdi Ohrid'deki kalacağımız yere geldik. Mekanın ismi Dudanovski. Dudanovski Apartment. Burada mutfağımız var. Gördüğünüz gibi arıtma sistemi falan her şey var. Çok güzel bir yemek masası ve lambalar bizi karşılıyor. Hemen buraya geldiğimizde bir salon. Burada sadece aynamız var. Şöyle dağılmış halimi de göstereyim. Kitaplığımız, televizyonumuz. Hemen burada da yatağımız var. Bu yastıkları indirip yatak böyle iniyor ve şey oluyor, yatak oluyor. Çok güzel bir sistem. Yatak duvara monteli olmuş. Hemen burada da Balkonumuz. Burada hemen masamız, mumumuz, şemsiyemiz ve karşımızda Ohrid manzarası. Saat 4, güneş batıyor. Çok güzel bir manzarası var. Şimdiden şeyden daha çok sevdik burayı. Üsküp'ten. Gördüğünüz gibi. Manzara muhteşem değil mi? Şöyle yakınlaşırsak. Ve buradan artık biraz dinlenip çarşıya doğru devam edeceğiz. Hemen önümüz böyle çok sessiz, sakin bir yer. Şöyle göstereyim. 5. kattayız. Yeri çok güzel. Ve bu dairenin ücreti 2 günlük 33 euro. Hatta 32.4 falan. Çok güzel değil mi sizce de? 33 euroya 2 günlük. Yani 33 euronun maliyeti ortalama 600 TL falan yapıyor. Hop, bunu da devirmeyelim. 600 TL'ye böyle bir yerde 2 gün kalıyorsunuz. Her şey muhteşem bence. Şöyle check-in saatimiz 2, check-out saatimiz 10. İzinsiz yasaktır. No smoking diyor. Yüksek müzik yok. Parti yok. Wi-Fi var. Böyle gördüğümüz gibi. Mutfakta bizi neler karşılıyor? Bir adet kettle'ımız var. Elektrikli ocağımız var. Çatal bıçak setimiz var. Burada bir şey yok. Aspiratörümüz var. Kahve bırakmışlar bir adet. Bardaklarımız var. Hemen burada bir adet buzdolabımız. İçinde bir şey yok şu anda. Dolaplarımızda burada blenderımız var. Tabaklarımız var. Her çeşit sosumuz var. Gayet güzel ve tost makinemiz var. Yarın sabah burada tost yapabiliriz. Ohrid manzarasıyla devam edeceğiz. Evet, şu anda Üsküp Ohrid Gölü'nün kenarındayız. Bayağı sessiz, sakin. Üsküp mü dedim ben? Üsküp değil, pardon. Pardon, Makedonya. Bayağı sessiz, bayağı serin. Şu an gölün kenarındayız gördüğünüz gibi. İlk izlenimim burası Türkiye'yi çok andırıyor. Göcek tarafları, Marmaris tarafları. Hani turistik bir yer zaten belli. Gölü henüz gündüz gözüyle göremedik. Yarın sabah bakalım ineceğiz, bir bakacağız. Bir yemek yiyelim dedik. Pizzalar ortalama 300 ile 500-600 denar arası gidip geliyor. Boyutuna göre değişiyor da.
Yani o kadar perfect bir şey değil. Doyuruyor mu? Doyuruyor. Yani 150 TL işte içecekle birlikte kişi başı 150 liraya halledersiniz. Bakalım yarın sabah devam edeceğiz daha detaylı görmeye. Evet arkadaşlar. Şimdi marketten çıktık, eve geldik. Bu kadar şey aldık gördüğünüz gibi. Bu arada favorimiz Ülker tereyağı. Bunların hepsi 340 bu desek, 450 de bu desek, 390, 790 denar tuttu. Yani 250 desek 750 yapıyor. 250 lira tuttu buranın hepsi. Şimdi tek tek fiyatları okumaya çalışırsam okuyamam büyük ihtimal ama hepsi Kiril. Bana fiyatları okuyabilir misin? Şimdi tek şaşırdığımız şey buydu. Ülker tereyağı. Bildiğiniz bizim tereyağı işte. Bu 29 denar. 10 liradan bile ucuz şu anda burada. İlginç bir şekilde şaşırdık. Kinder kaçtı? 150 miydi Kinder?
Kinder'e bir saniye bakıyorum.
Kinder'i bulana kadar şunu söyleyeyim ben.
Bir saniye.
Bu ithal bir çikolata. Kuzey taraflardan. Bu 50 denar tuttu. Şunlar 12 denar.
Ayrı bir şey.
İkisi 12-12. Ekmek 45'ti galiba, değil mi?
Evet. Aynen. Bu da 66.
Burada bir kaşar peynirimiz var. Yarın sabah kahvaltı için aldık. Bu 66 denar. Koyduk. Normal peynirimiz var. Bu da 70-80 denar civarı bir ücreti vardı bunun da. Yanlış hatırlamıyorsam eğer.
Bir saniye söylüyorum.
Viofest.
Yok, bu şokolado burada olması lazım.
Post No White.
Şu galiba. Yo, 119 hangisi?
119 bu mu acaba?
Evet galiba.
O zaman bu olabilir belki 119. Bir tanesi 119 ya da çay 119, onu da bilemiyorum. Ama çay 80 yazıyordu. Bu 80 diye hatırlıyorum ben.
Evet.
80 denar. Kola 35 denar. Su da yaklaşık olarak 30 denar olması lazım.
Kolayı Almış.
30 Soda 30, kola 35.
O soda, pardon. Sodayı 30 aldım. Evet.
Yani bu gördüğünüz masa şu anda 790 denar tuttu. Dediğim gibi yaklaşık 250 lira. Sizce nasıl? İçinde altılı yumurta, tereyağı, peynir, kaşar peyniri, su, ekmek ve abur cuburlar var. Güneşli bir Ohrid gününden herkese selam arkadaşlar. Saat sanırım 1'e yaklaşıyor değil mi? 12.30 gibi falan olması lazım. Şu an Türkiye'de de saat 2.30 civarı. Dün akşam hava karardı. 4.30'da güneş batıyor burada. O yüzden pek bir şey çekemedim. O uzun boylu olmanın dezavantajları işte. Şimdi bugün şeyi gezeceğiz. Ohrid Gölü'ne gideceğiz. Tabii olmazsa olmaz. Oradan kaleye çıkacağız. Tarihi kale. Oradan da bu eski Ohrid evleri var. Oraya gideceğiz. Bir de en son şey kaldı. Ohrid çarşısıyla tarihi bir kilise var. Oraya bakacağız. Bu arada yemek fiyatlarından bahsedeyim. Genelde her yerde tarihi pizzacılar var. İşte 90'lardan falan kurulmuş. Ortalama fiyatlarda dün bahsettim mi bilmiyorum. 300 ile 400 denar arası 600'e kadar gidiyor. Dün bir yere oturduk. Çok da memnun kalmadık açıkçası. Yani ne kadar verdik? Totalde 1000 denar para verdik iki kişi içeceklerle birlikte ama yani hamur üstüne konulan malzemeler pek şey değildi açıkçası. Kaliteli değildi. Hadi bakalım turumuz başlasın o zaman. Evet ve UNESCO Dünya Mirası listesine girmiş bir gölle karşınızdayız. Hemen karşımızda Ohrid şehri, gölümüz ve bu da gölün diğer tarafı. Burası da böyle kordon boyu yürümelik tarihi bir şehre giden yol. Şimdi bu karşıda gördüğünüz şehre gideceğiz. Kaleye çıkacağız karşınızda. Şu anda da eski iskeleye geldik. Arkamda Ohrid şehri. Hemen burada uçsuz bucaksız bir göl. UNESCO'ya göre sanırım öyle okumuştum yanlış hatırlamıyorsam eğer. Dünyanın en derin ikinci gölü Ohrid Gölü. Hemen arkamızda böyle manzarası.
Gölde birçok martı, kuğu, her şey var. Ve çok güzel. Arkadaşlar az önce de söylediğim gibi kilisenin bahçesine geldik. Ve Makedonya'nın genel olarak suyu her yerde içilebilir. Gördüğünüz gibi eğer suya para vermek istemezseniz 8-10 lira ücretsiz olarak böyle gelip burada içebilirsiniz. Hemen kilisemizin bahçesinde. Evet, kaleye çıkan yollar bu şekilde Arnavut kaldırımı. Manzara yukarı çıktıkça güzelleşiyor. Önümüzde de bayağı bir yolumuz var. Şöyle göstereyim. Yürümeye devam ediyoruz yukarı doğru. Gelecekseniz spor ayakkabı giymeniz kesinlikle tavsiye edilir. Bizim kız da orada bir şeyler yapıyor. Ne yapıyorsun sen orada?
Çakralarımı açıyor.
Çakralarını açıyorsun. <laughs> Kiliseye karşı mı?
Evet.
Hemen şurada bir kilisemiz var.
Bak.
Şu anda da tarihi amfiteyatrodayız. Hemen karşımızda bir adet kilise var. Oraya dönüşte gideceğiz. Manzarası gerçekten muhteşem ve şu an güncel olarak sanırım burada hala bir etkinlik falan yapılıyor yazları. Şöyle yolumuz devam ediyor. Tepeye doğru çıkacağız. Kaleye doğru yolumuz devam ediyor. Ve yukarı çıktıkça montları falan atmaya başladık. Hava gerçekten sıcakladı. Tabii ki yolda bizi böyle güzel manzaralar karşılıyor. Evlerin bahçelerine çok güzel çiçekler ekmişler. Şu an kaleye doğru yürüyoruz. Trekking edasıyla. Bana dediler ki Balkanlar soğuk olur. Şu arkamdaki hanımefendi söyledi özellikle. Yandım. Bakın elimde montları taşıyorum. Kazak var üstümde, içimde tişört giydim. Soğuk olur diye. Ama burada hem nefes nefese kaldım hem yandım. Yola devam. Evet, gördüğünüz gibi kalede şu an giriş yaptık. Yabancılar için ücret 120 denar. Yerliler için 80, çocuklar için 60. Kale surlarının içinden devam ediyoruz. Şu an içinde de bir çalışma var. Abiler çalışıyor orada. Hemen burada sanırım Ohrid'in devamı olabilir.
Kalenin de devamı var. Tabi buranın tellenmiş. Buranın altında çalışma olacak galiba. Göl hemen karşıda devam ediyor. Ohrid şehrinin diğer bölümü. Bu arada ben Ohrid diyorum ama Arnavutlar buraya Ohri diyor. Hemen şu karşıdaki yolda Üsküp'e giden yol. Biz oradan geldik dün. Ve şu karşı tarafta görünüyor mu bilmiyorum. Evet, görünüyor. Orası da Struga. Kaleye giriş yaklaşık kişi başı ne yapıyor? 35 TL falan yapıyor. Evet, kalenin merdivenlerinden surlara doğru tırmanıyoruz. Ve muhteşem bir manzara. Tatam. Ohrid ayaklarınızın altında. Bu manzarayı görmek için buraya çıkmaya değer kesinlikle. Tarihi surlarda yürümeye devam ediyoruz. Şöyle göstereyim ben sizlere. Az önce gösterdim. Tamamen Ohrid ayaklarınızın altında kalacak 35 liraya. Kesinlikle buraya çıkmaya değer. Zaten bir kere geleceksiniz. Gelmişken de böyle bir manzaraya değer. Bence değer. Kapak fotoğrafımı da çektim sizler için. Şöyle de güzel manzaramız. Gerçekten muhteşem. Şu anda arkamda gördüğünüz şehir Ohrid. Arnavutların söylemiyle Ohri. Burası ilk olarak Frigler tarafından keşfediliyor. Friglerden daha sonra 2. Makedon Kralı burayı keşfediyor ve işgal ediyor. Makedon Kralı'ndan sonra Doğu Roma İmparatorluğu'na geçiyor burası. Doğu Roma İmparatorluğu uzun yıllar burada kalıyor. Sonra Bulgarlarla bir çekişmeye giriyorlar. Bulgarlar burayı ele geçiriyor. Ama çok kalmıyor Bulgarlarda. Bulgarlardan sonra tekrardan Doğu Roma'ya geçiyor. Doğu Roma'dan sonra 1395 yılında burası Osmanlı'ya geçiyor. Osmanlı'da yaklaşık 1900 yılına kadar tamı tamına 700 sene Elinin altında duruyor burası. Önemli bir ticaret merkezi olarak kullanıyorlar. Gölün de önemiyle birlikte. Daha sonra 1915'lerden sonra Yugoslavya'ya geçiyor artık burası. Yaklaşık bir 40-50 sene Yugoslavya'da kalıyor. Yugoslavya dağıldıktan sonra küçüklü büyüklü Yugoslav devletleri hala devam ediyor. 1990'ların başındaysa burası son ve kalıcı olarak artık Makedonya Cumhuriyeti'nin bir parçası olarak devam ediyor. Arkadaşlar beni bilen biliyor. Ben az çok da olsa biraz da ekonomik olarak gezi yapan bir insanım. Gezdiğim yerlerde en uygun nasıl yemek yerim, en uygun nasıl gezerim, en uygun nasıl seyahat ederim. Bu tarzda bir gezi mantığım var ama Ohrid'de bunu yapamadım. Çünkü yemek yiyecek çok yer yok. Yiyecek yerler hep aynı pizzacılar ortalama olarak. Ve hepsi Makedonya piyasasına göre pahalı. Türk parasına göre de ortalama 200 TL bir öğün yemek. Evet, Ohrid gezimizin son durağı olan bu çarşıdayız. Burası böyle Arnavut kaldırımlı yol. Sağlı sollu her taraf restoran ve hediyelik eşyacı. 300 denar tam tamına 5 euro. Bakalım şimdi 5 euro ile ikimiz bir şeyler atıştırmayı deneyeceğiz. Pizza yaklaşık dilimi 100 denar. İki dilim aldık. Yolumuza devam ediyoruz. 300 denarımızdan yani 5 euromuzdan kalan 100 denarla da şu vişneliymiş. 3 tane bundan aldık. 45 denar. Bu da biraz daha büyüktü. Çok azıcık daha. Bunda 7 ona.
Dayanamadım.
48 denar da o. 100 denarımız da 90 denar da burada gitti. Kaldı 30 denar. Başka da bir şey etmiyor zaten. 40 denarımız kaldı. 2 tane 0,5'lik en ucuzundan su alıyoruz. Bakın 30'luk 30 denar. 50'lik 19 denar. İlginç bir şekilde burada garip bir market fiyatları var. Son paramızı da burada kullandık. 5 euro. Artık suya 6 TL verdikten sonra Makedonya ve Ohri macerasına burada son veriyoruz. Yarın artık yeni güne Tiran'da başlayacağız.
Burası da Ohri'nin marinası. Yani marina dedim, göl kenarı oturulacak yerleri. Son kez şöyle Funda Hanım ve meydanı göstereyim. Uzunca bir Ohri. Çok da ucuz olmayan Makedonya macerası burada bizim için bitti. Tiran'da görüşmek üzere.